Sevgili Amira, Arapça kökenli olan isminiz bir işte emir verme yetkisi bulunan kimse ve zengin prenses anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size başkalarının sorunlarını anlama, onlara yardım etme arzusu veriyor. Ancak konuya fazla karışabilir ve sonuçlarından endişe duyabilirsiniz. Kendinize ait bir ev ve aile arzu ediyorsunuz. Esnek, bağışlayıcı ve incelikli olduğunuz için aile birlikteliğinde anlayış ve uyum yaratma yeteneğine sahipsiniz. Çocukları seviyorsunuz ve size ihtiyacı olabilecek çocuklara bakmaktan çekinmiyorsunuz. Mümkün olduğunda tartışma ve karga, kargaşadan kaçınırsınız. Çünkü birinin duygularını incitmek anlamına gelecek bir sorunla yüzleşmemeyi tercih edersiniz. Kötülük ve yoksulluktan kaçıyorsunuz. Talihsiz koşullarda herhangi biri için çok derinden etkilenebilirsiniz. Sorumluluklarınızı bilseniz de harekete geçmeye zorlanana kadar işleri ertelemeye, erteleme eğilimindesiniz. Fırsat verilirse müzikal ve sanatsal yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.